Gitti, geldi. Tam şurasında bir yerde, gene aynı yerde büyük ihtimalle. Burası sabit olduğuna göre şu kabloyla şuranın arasında geliyor gidiyor arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim. Bu videoda Logitech mouse'umuzu nasıl sökeriz, nasıl takarız onu göstereceğim. Bir yandan da kablosunda gelen arızayı tespit edip kablosunu tamir etmeye çalışacağız hep beraber. Bu mouse'lar iyi, hoş fakat kronik sorunları var. Köklerindeki kablo tutucuları kabloyu destekleyen yerlerinde sıkıntılar çıkartıyor. Onu yapacağız. Logitech mouse'umuzdan bahsetmek gerekirse eğer bunun modeli G iki yüz üç modeliymiş. Bu da G yüz iki modeli. İkisi de birebir tıpkı aynısı arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Kutuları da burada. yüz iki olan Orta Doğu'ya pazarlanıyor. G iki yüz üç ise Avrupa'ya pazarlanıyor. Yeni çıkanların sadece kutusu değişti. Bunlar da gene Orta Doğu'ya pazarlanan mouse'lar. Şunu söylemem gerekiyor. Rakamlarının farklı olmasına bakmayın siz. En ucuzunu bulduğunuz zaman iki yüz üç, yüz iki falan fark etmez, hemen alın. Hepsinin özellikleri birbiriyle aynı. Bu bilgiyi de verdikten sonra mouse'larımızın söküm işlemine başlayabiliriz. İkisinde de aynı sorun var. Daha önce de böyle bir video çekmiştim. Gene kökünde bir sıkıntı vardı. Tabii ilk önce siz eğer neresinde sorun olduğunu bulamıyorsanız bir türlü en baştan ne yapacağız? Kasaya takıldığı yerden itibaren kablomuzu devamlı tek tek şu şekilde ilk önce gözümüzle kontrol edeceğiz. Daha sonra da tek tek bakacağız. Kanserli yerler var mı? Yani şöyle katlanmış, kıvrılmış veya üzerinde herhangi bir kesik, çizik bir yeri var mı yok mu diye tek tek kablomuzu kontrol edeceğiz. Bakıyorum temiz gidiyor şu anda bu. Mesela bunu bir kontrol edelim. Ben biliyorum bunun kökünde olduğunu ama şu anda size gösterebilmek için bu şekilde yapıyorum. Evet, geldik sonuna kadar. Buraya kadar bir sorun yok. Kasaya girdiği U S B'den itibaren burada bir sorun yok. Demek ki sorunumuz burada bir yerde. Şu mengenemi ben bir getireyim arkadaşlar. Mengenemize oturtturalım bunu. Hafiften sıkalım, çok da sıkmıyorum. Şimdi bakalım neredeymiş. Evet, evet, çok güzel. Gitti, geldi. Tam şurasında bir yerde, gene aynı yerde büyük ihtimalle. Burası sabit olduğuna göre şu kabloyla şuranın arasında geliyor gidiyor arkadaşlar. Herkesin evinde böyle bir mengene olacak diye bir şart yok. Mengene siz de şurayı şu şekilde sabit tutarsınız. Yukarı aşağı hareket ettirirsiniz. Yine bu şekilde bulabilirsiniz. Sonra bulduğumuza göre artık mouse'umuzu sökme işlemine geçebiliriz. Gene ne yapacağız? Buradan keseriz. Eğer bu kablo buradan çıkarsa bu sefer sanki çıkacak gibi. Diğer videoda çok zorlanmıştım, yapışıktı. Bunu böyle ileri süreriz. Kanserli kabloyu bulup söküp bypass yaparız arkasından kablosunu ve işlemimizi hallederiz. Şimdi en sevmediğim yere geldik. Neymiş o? Pabuçları sökme işlemine geldik. Bunun vidaları neredeydi arkadaşlar? Bir, iki tanesi burada. Diğeri de bu markanın arkasındaydı. Daha önceden şuralarda zannediyordum ama ikisi burada, bir tanesi de bu yapıştırmanın altında. İlk önce şu pabuçlardan başlayacağız. Yapacak bir şey yok. Bu sefer biraz daha gaddar olacağım. O zaman daha temiz çıkıyorlar. Yani ısıtın falan diyorlar da bunları çıkartırken ısıtsam da ne kadar faydası olacak bilmiyorum yani. Kendine atmayacağına göre. Çok temiz bir çıkartma oldu gerçekten. Takarken de inşallah güzel bir şekilde takarız bunu. Ucunu bastırıyorum. Şurada delik varmış aslında. Size delemeden.
Direkt çıkartabilirim. İkincisini de çıkarttıktan sonra geriye bu etiketin altındaki kaldı. Şöyle parmağımla bir yapayım. Nerede olduğunu şimdi hatırlayamadım. Tam şurada. Evet, güzel olacak şimdi. Diğer vidamız da burada. bir, iki, üç tane vidası var. Hemen yıldız tornavidamızla bunları çözelim. Bir saniye. Çok ince vida atmışlar. Büyük ihtimalle bu yeni çıkan kasadan çıkanlar. G yüz ikinin gri kutusu. Çünkü bu tornavida bunları normalde söküyordu. Daha ince bir tornavida bulmam lazım. Evet, daha ince ağızlı bir tornavida buldum. Bakayım. Evet, oturdu bu. Teslim oldu. Sökülüyor. Yerini de alalım. İkincisi de geliyor. Üçüncüsü de geliyor arkadaşlar. bir, iki, üç tane. Çok ince atmışlar vidalarını bu arada. Bir şey kalmadı zaten. Tırnak da yok. Güzelce açıldı. Mouse'umuzun içi bu şekilde. Bizim olayımız şurası. Biraz sağ biraz sol yaparak buradaki soketi çıkartırsak kablo boşa çıkacak. Yavaş yavaş sağlı sollu çıkartıyoruz. Bu da çıktığına göre yavaş yavaş kablo kanalından kablomuzu alalım. Kablomuzun sorunu burada ve gene bu kablo buna keşke yapışmasa. Oo, çok güzel arkadaşlar, hareket ediyor. Çok sevindim buna hareket etmesine. Bundan önce yaptığım mouse'da hatırlarsanız burası hareket etmedi. Ben, ben bunu yarmak zorunda kaldım. Şimdi bunu şuradan keseyim. Arızalı yerimizde neredeydi? Şöyle bir daha bakayım. Bu böyle takılıyordu. Buraya geliyordu. Bu da buraya giriyordu şu şekilde. Demek ki arızalı yerimiz şurası. Tahmin ettiğimiz yer. O zaman bunu böyle ileri alacağım. Burayı yaracağız. Keseceğiz. Ondan sonra burayı tamir edeceğiz. Tekrar birleştireceğiz. Çok güzel olacak. Ben buraya bir yarık açacağım. Şurası. Bütün kabloları da zedelemeyeceğim. Arızalı olan yeri bulacağım. Yarığı açtım arkadaşlar. Karnıyarık gibi açıyorum. Paket bıçağımın ucuyla güzel alüminyum folyolu bir kablosu varmış. Daha önceki videolarımda söylemiştim zaten. Eve barka konulacak bir mouse değil ama bunları tercih edenler var. Onların da tercihine saygı duyduğum için aldım, kullanıyoruz. Şimdi kanserli kabloyu bulalım. İlk önce şu toz topraktan bir kurtulalım. Bunlar önemli değil. Bunlar kablo koruyucuları zaten. Bir işimize yaramıyor. Zaten bir kablonun kanserli olup olmadığını nasıl anlarsınız? Tutarız şöyle. Gördüğümüz gibi zaten tutar tutmaz açıldı. Bir kabloyu bu şekilde esnetemezsiniz. Artık içindeki demirlerin koptuğu için plastik esniyor. Kanserli bölgeyi bulduk bile. Aynı şekilde kırmızıyı deneyelim. Gene yeşil kablo. Bundan önceki mouse'umda da gene yeşil kabloda aynı sıkıntı vardı. Oo, bu da gitmiş. Evet, aynı yerden. Başka var mı bakalım? Beyaz ve siyah kablo da esneyecek mi? Vay be. Bu da gitmiş arkadaşlar. Siyah. Bu da gitmiş. Bütün kablolar gitmiş. Dördünü birden ne yapacağız? Uçlarını açacağız, birbirine birleştireceğiz. Bu kadar basit. Teker teker açacağım bunları. Elimle tırnağımla şu şekilde açabiliyorum. Yani siz maket bıçağıyla da açabilirsiniz. Ben tırnağımla açabiliyorum şu şekilde. Bütün kabloları tek tek açıyorum. Kırmızıyı kırmızıya, yeşili yeşile, beyazı da beyaza bağlayacağız. Yeşilden başlıyorum. Burada önemli olan bir konu var. Onu söylemedim. Bu mutlaka Bunların önünde olacak. Şu arkada unutursanız hepsini söküp tekrar yapmak zorunda kalabilirsiniz ki başıma gelmeyen bir iş değil. Yeşil kabloyu birbirine bağlıyoruz. İster bu şekilde bağlarsınız, isterseniz havyanız varsa havyayla da yapabilirsiniz. Bunu bantlamamız gerekiyor. Diğer kablolarla iletişimini kesmemiz için hemen şöyle ufak bir elektrik bantıyla birbirine dolayın. Çok bir zor gelmeyecek zaten. Sadece diğer kablolara temas etmesin. Şimdi sırada beyazla devam edelim. Beyaz kabloyu buluyorum. Gel buraya bakalım. Gene bu şekilde tutuyorum. Beyaz kabloları çapraz yapıyorum. Birbiriyle döndürüyorum. Devam ediyoruz. Şimdi ne var? Siyahlarımı bantlayalım. Evet, siyah siyah yapalım. Gene çapraz tutuyorum. Çeviriyorum. En son kırmızı kablom kaldık. Onu da gene şu şekilde çapraz yapıyorum. Birbirleriyle buluşturuyoruz kabloları. Bir bant attığımız zaman üstüne olayımız tamamlanmış olacak. İşlemimiz tamamlandı aslında. Diğer videoda, yani ilk Logitech'im bozulduğu zaman beni çok zorlamıştı. Çünkü şu kablo kaymamıştı. Kaydığı için artık burada da zedelenmeyecek. Hiç orijinalinden farkı olmayacak. Hayatına devam edecek. Şuraya da yapalım. Sıyrılmasın. Kablomuzu bir deneyelim bakalım. Ne durumda? Temassızlık var mı yok mu? Bunda gene tırnağı var. Şuradaki çıkıntılar arka tarafına bakacak şekilde takacağız. Mouse'umuz çalıştı. Şöyle bir bakayım. Tekerlek dönüyor. Sol tık, sağ tık çalışıyor. Evet arkadaşlar, mouse'umuz çalıştığına göre artık bu kabloyu, fazla kabloyu buraya gömeceğiz. Daha sonra kapatacağız. Mouse'umuzu paketlemeden önce özellikle buraları güzel temizleyin. Temizledikten sonra gene tekrar soketimizi takalım. Bu arada soket kökünden çıktı. Siz de böyle bir şeyle karşılaşabilirsiniz. Sorun değil. Kökünden çıktıysa köküyle beraber takarsınız siz de. bir, iki, üç, dört, beş tane erkek, beş tane de dişi var tabii doğal olarak. Aynen denk getirin. Bir tanesini denk getirsek diğerleri de denk gelir zaten. Yavaşça oturttur. Dünyanın sonu değil. Hiçbir şey çözümsüz değil arkadaşlar. Bu kabloyu mouse'umuzun içine gömmemiz lazım. İlk önce şöyle ben biraz fazla bırakmak istiyorum bu içeriye. Ne olur ne olmaz diye gene ileride bir sorunla karşılaştığımız zaman burada çalışılması kolay olsun. Kabloda mesafemiz kalsın diye biraz içeriye fazla bırakacağım. Kablo kanalına geçiriyorum kabloyu. Zaten buradan gelmişti bu kablo. Şimdi artık kapağımızı kapatabiliriz. Herhangi bir tırnak tırnak var mı? Şu arkasında varmış. Önce onu takacağız. Tırnak varmış gibi gelmemişti bana. Şimdi vidalarını takalım. Birinci vidayı sıkalım. İkinci vida. Üçüncü vidayı da sıkalım arkadaşlar. Pabuçlarını yapıştıralım şimdi. Birinci pabucumuz. İkinci pabucumuzu da oturtalım. Evet arkadaşlar, Logitech mouse'umuzun kablosundaki sorunu giderdik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın kanala. Sorularınız varsa da yorumlara yazabilirsiniz. Bunu da başka bir videoda yaparız artık. Bunun da burasında gene aynı sorun var. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.